Var nokta şeklinde. Bu nokta olan yeri sadece küçücük bir şekilde kesiyoruz. Sonra da şu şekilde şuradaki yerinden kestiğimiz zaman hazır hale geliyor. Diğer kalan ise şu yemin için bardağın içine yemi koyuyoruz. Çok hafif de bir su koyuyoruz. Çok hafif de içine su koyuyoruz. Ondan sonra yemimiz hazır. Karışık yem verebilirsiniz, buğday verebilirsiniz. İstediğiniz şekilde istediğiniz yemi bardağa koyup şu şekilde kapatıyoruz. Şurada da bir tane delik açık şekilde kuşun ağzı girecek şekilde olacak. Kuşumuzu getiriyoruz, yavru kuşumuzu. Gagasını içine katıyoruz ve şu şekilde salladık mı annesi kusuyormuş gibi şey yapıyor. Yemini yemeye devam ediyor.
Veremem ki.